Biri bana cevap veriyormuş gibi konuşuyorum ya bir de.
Önceki
Bu da otuz iki dakika. Oyuna geçelim o zaman yavaştan.
Hayda.
Tam üç bin açmayacağım.
Pardon, kusura bakmayın ben görmedim sizi.
Geldi mi hoca, ne oldu?
Yok gelmedi, sen de mi hocayı bekliyorsun?
Yok, ben fakültenin kadrolu şarapçısıyım. Evet bekliyorum tabii, ne bekleyeceğim burada?
Ben de bir şey danışacaktım. Dersten sonra odama geldi adam ama yok yani, sen bayağıdır bekliyorsun herhalde.
Hangi yıldayız?
Hangi yıldayız? iki bin on yedi.
Gördük artık çok. Ben hiçbir şey görmedim.
Ben doksan sekiz girişliyim. Düşün artık ne kadar bekledim. Yahu tek dersim kaldı. Şu ödevi versem mezunum ya. Ama adam dersten çıkıyor, kayboluyor. Şurada doksan üçten beri bekleyen bir abi var. Dedi ki koridorda gizli bir geçit var, oradan gidiyorlarmış.
Doğru.
Ya da dersten çıktıktan sonra kristalize olup kayboluyorlar.
Doğru.
doksan sekizden beri burada olunca ne kafalar ne kafalar yani.
Ama bizim de kafamız güzel. Nasıl güzel? O kadar güzel ki.
Ha, benziyorum.
Nasıl böyle? Sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Bangır bangır müzik yeter artık. Boncuk da dün akşam eve gelmedi. Kesin kedimi onlar kaçırdı.
Benim de bakkal soyulmuş.
Bitcoin çok düştü.
Kesin bunlar yaptı.
Daha ne bekliyoruz öyleyse? Yürüyün benimle.
Tap.
Evet gelin arkadaşlar. Yavrum dün akşam siz niye böyle son ses müzikte kedi kesip yerken bakkalı soyup bitcoin fiyatlarını düşürüyorsunuz? Abi vallahi dün evde yoktuk biz. Ha evde yok muydunuz? Biz sizden zannettik, üniversitelisiniz ya.
Ne?
Olsun, siz yine de öyle şeyler yapmayın. Hadi gidelim. Onlar değilmiş, başka birini yakarız. Şaka gibi bunlarla okuyacağız dört sene ya.
Yüksek kreş resmen abi, kreş.
Aynen. Çocuk gibiler harbiden. Ne yapacağız bilmiyorum.
Arkadaşlar bir sınıfça tanışma partisi yapalım diyoruz. Sosyalleşelim, birbirini tanısın insanlar.
Parti diyorlar abi. Abi ben öldürseler gitmem ya bunlarla partiye falan.
Allah var ya.
Oo, ben de böyleydim.
Abi yine çok saçma bir gün ya.
Ama ses çok az.
Arkadaşlar sınıfça bir piknik yapalım diyoruz.
Abi pikniğe mi gidecek şimdi
İsmini yazdırsın katılmak isteyen.
Şaka gibi ya.
onlar ya?
Kimin eminim
<laughs> Mangal falan.
Arkadaşlar hep beraber Duman konserine gidiyoruz değil mi?
Abi gitmeyelim var ya. Hep bizi konuşuyorlar zaten.
Kesinlikle abi, arkadaki ikili forever.
Arkadaşlar Kuşadası gezimiz var, haberiniz olsun.
Bu ben, yemin ederim.
Saçma! Oğlum okul bitti, bir mezuniyet falan yapmıyoruz mu sınıfta ya?
Çöp.
Bilmiyorum ki. Neydi lan şunun adı? Şşt, sakallı. Bu organizasyon işlerini sen ayarlıyordun. Mezuniyet yapmıyoruz mu?
Oo biz geçen hafta yaptık.
Abi kep mi attınız ya amele gibi?
<laughs> Ciddi mi peki?
<laughs>
Ben seni tamam mı?
Ben drop mu?
Burada cool olacağız diye sosyopat olduk.
Berk'cim yayını kapat. Yayını kapat Berk'cim. Berk'cim yayını kapat bebeğim. Droplandık. Yayını kapat. Tamam drop anladım. Drop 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 drop. Çiğhetim drop.
Tamam, geçti drop.
Senin yüzünden üniversite mi okuduk, dört sene mahpus hayatı mı yaşadık belli değil.
Geçen ay Murat e, matematikten full çekmiş denemede. Bu ayki denemede bir yanlışı var. Senin dilin ne söyler beyim?
Biyolojiden de bir boşu vardı.
Ben resim hocası olarak şahsen inanılmaz yetenekli buluyorum. Sanat düşmanı piçler. Aman ağalar, nedir bunun sebebi?
Bunun sebebini bize sınıf hocası söyleyecek.
Ben geldim.
Köşesi yoktur pek bir havalı.
Yas yas yas.
Çocuğun netleri yükselsin dersen
benimki beni tanıyor.
Onu basketbol takımından almalı.
Baba, basketbol topumu kesip sen mi koydun tabağa? Demek ki neymiş? Basketbol karın doyurmuyormuş değil mi?
Aman yo Rabbim.
Yok, bir şey duymadım. Baba baba. Ne duydun ki? Bunlar sesli çalışanlar. Ama yok yok, daha sınavı üç saat var. Hem bu boş sınıfı bulamazlar ki. Neyse.
Ay evet.
Gelsinler beraber çalışırız.
Evet.
Salak herif, saçmalama! Onlar zaten dün akşamdan çoktan çalıştılar.
Biraz fazla abartıyor.
Altı yıldır bu dersi veremiyorum bunların yüzünden. Yeter artık. Yalnız biz de ders çalışıyoruz yani.
Şşş kanki, damla sınavda göstereceksin değil mi kanki? Kanka sınavda sınavçı.
Yani
Çevresel etmenler üç tane. Çarkı felek, damla şiş göstereceksin değil mi? Madafaka fak fakat fakatar. Gel kanka.
Kanka tutsana şunu.
Ne?
Bu ne?
Cips yeriz diye cips kola bir şeyler aldım ya. Ayakkabımı çıkarayım, tut hadi.
Sen bize gelirken bir şeyler mi aldın?
He.
Davulcu! Vur davula!
Var mı böyle otlakçılar?
Hadi güzel bir şey hadi.
yirmi Mayıs. Bir şey getiren yoktu. Otlakçılık çoktu. Halil eli dolu geldi. Otlakçılığı yendi. Bu güzel cipsi bizlere verdi.
Mi var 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 var.
Hay maşallah.
Evet, çocuğunuz aldığı puanla e, Türkiye'deki bütün işletme bölümlerine girebiliyor. Fakat tabii ben rehber öğretmeni olarak e, bir de onun fikrini danışmanızı öneriyorum. Hangi çocuğa? Ha, bu sınava giren. Yok ya, biz seninle Boğaziçi işletmeye bir görücüye gidelim. Bence de.
Abi çok...
Bugün Boğaziçi işletmeye görücüye gittik. Birinci sıraya tercihlerde orayı yazıyorsun.
İşletmeci.
Baba e, ben... Baba ben ne? Ben İzmir'de okumak istiyorum. Ege işletmeyi yazacağım.
Ay ben İstanbul'a giderken benim problemlerim.
Çöz! İzmir falan yok. Boğaziçi işletmeye varacağım.
<laughs> Ölürüm de varmam Boğaziçi işletmeye.
Beni de Hacettepe'ye yazdırmışlardı başta.
Varacaksın! Başlığı peşin verdiler.
Bağışları okuyacağım birazdan.
Ne gideceksin oraya? Gönlü yoktur belki çocuğun. Şu kadın bok parası verdiler. Okuyacaksın. Gideceksin oraya.
Tamam kızım da kimle eve çıkacağım bir tanımamız lazım değil mi? Demek eve çıkacaksınız he üçünüz?
Evet tamam, beraber güzel olur diye düşündük. İzniniz olursa.
Şimdi kızlar, <laughs> önünüzde altı yüz soruluk bir test var. kırk dakikada süreniz var. Biz odadan çıkacağız.
Drop mu? Tamam yeter o zaman. Video artık daha fazla droplanmayalım. Belli ki bugünlük drop'un izni bu kadarmış. Kusura bakma dropçuk. Ee, çok iyi bakmanı tavsiye ederim. Seviliyorsun demişsin. Bakalım. Ee, en son tabii bunlara bakalım. Dur bütün videoları kapatalım da. Onlar da drop sokuyorlar galiba. Ya artık ama ben artık ama gerçekten bu internet, some internet problems'lardan bıktım.
Bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı.
Bu nedir?
Uzun ve sağlıklı bugün açıklıyorum. Herkes bilsin, herkes öğrensin. İçtim hacının şalgamını.
Hala mı drop? Hala mı drop? Kapa evet, ne izledik biz Allah aşkına, ne attın bize, psikolojim bozuldu. Coverlarsan yorumlarım. Eray Özcanlı, abla nasılsın? Bir kalp yollasın ilk başım. Ha bunu okumuştum tamam. Çihet yorumlayın.
Gücün var mı sevgilim? Derin sularda inci tanesi aramayın.
Güzel. Ya her şeyi çöpleyip durmayın.
Cesaretin kaldıysa ya da benle başla konuşmaya.
Discord'da bu arada beş kişi istiyorum. Ahmet'i de alın Berk. Çok güzelmiş ya. Bunun sil baştan kısmı çok güzel. Valorant'a gireceğim şimdi evet. Sen
Söyle canım sevgilim, Hayat bize oyun oynuyor olabilir mi?
Çok güzelmiş sesin.
Yorgun gibi bir halin var.
Sude Nurcum.
Duyguların karışık olabilir mi?
Çiğ size atıyorum Şebnem, Şebnem'in linkini.
Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak.
Emeğine sağlık. Çok güzel söylemişsin. Tebrik ederim seni. Ben neredeyim? Aa, niye ben yokum? Hı, buradayım. Evet, şimdi yavaştan Valorant, e, Valorant'a girebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bana kolsuz yazacaklar. Şimdiden lütfen gidebilir mi? Vahap Z T L abone olmuş. Vahap Z T L, pardon, aboneliğin